Herkese yeniden merhaba.
Ellerim dolu olduğu için eller serbest yapmam pek.
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim.
O bezikli eller serbest yapmam.
Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilsinizse lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'de yeni çıkan dizilerden biri olan Duy Beni dizisinin güzel oyuncusu olan Rabia Soytürk'ten yeni görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.